Parkaya da gidiyorum.
<gasps> Bak İpek ben yokken neler yapıyormuş. Bak bak bak. Yaramazlıklarını da bana anlatıyor.
Videoyu kapatalım. Şimdi size amut göstereceğim anneme.
Evet, İpek'in jimnastik hareketleri var. Onları gösterecekmiş bize. Bakalım. İpek jimnastiği çok seviyor. Biz inşallah İpek'i jimnastik derslerine yazdıracağız.
Ama çok seviyorum anne.
Evet. Biz büyük ihtimal ne yapacaktık İpek?
Evet.
Sürprizimiz var. Birkaç hafta sonra biz İstanbul'dan nereye yolculuk yapacağız?
Tabii ki de Afrika'ya.
Afrika'ya gitmeden önce Fransa'ya gideceğiz. Ve orada size Fransa'da yaşamı, nasıl çocuklar okula gidiyor, nasıllar, okulları nasıl, nasıl yaşıyoruz orada biz videolar yapacağız.
Evet.
<laughs>
Evet, size amut göstereceğiz ben.
Evet, şimdi jimnastik hareketine gelelim. İpek çok hevesli. Göstersin bize. Biraz tehlikeli gerçi ama değil mi?
Hiç tehlikeli değil.
Tamam. Aa, onu çekme, onu çekme. Duvara doğru.
Çekeceğim. Hayır, burada bütün jimnastikleri yapacağım. Sonra orada amut yapacağım.
Önce burada çalışacak mısın biraz?
Hı?
Halının üstünde.
Evet.
Tamam. O zaman biz biraz çalışalım. Ondan sonra Amut'u size göster. İpek, sana bir şey soracağım. Bu arada prensestin ya biraz önce.
Hı.
Ayıcık da evine gitti.
Hı.
Mutlu musun gittiğine?
Hayır.
Değil misin? Gizemli ayıcıktı ya. Konuşuyordu bir de. Kalsaydı iyi olurdu aslında bizimle.
Evet.
Hı? İster miydin kalsın bizimle?
Hı.
Ama o ailesinin yanına gitmiş. Işınladım ben onu öbür tarafa. <laughs> Sana çok teşekkür etti. Sana teşekkür etti, bana da teşekkür etti ışınladığımız için.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Hadi göster bize. Oo, bize paravende atacak İpek.
Burada. Şurada.
At bakalım paravendeyi.
<laughs> Yerimi bulamadım.
<laughs> Yerini bulamadı. Burası jimnastik salonu mu? Ha?
Evet.
Salonu jimnastik salonuna çevirdi. Böyle işte. Böyle biz bütün gün jimnastik yapıyoruz. Okula başlamayı dört gözle bekliyoruz İpek'le ve çok heyecanlıyız. İnşallah öğretmenimiz gerçekten çok iyi bir öğretmen olur. Bu arada Fransızcayı da öğreneceğiz değil mi İpek?
Hı. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Göster bakayım.
Duvarda yapacağım.
Happy çıkmış mı oradan?
Evet.
İpek'in kedisi var.
Hoppa.
Nerede Happy?
Yani
Happy!
Happy mamasını yiyor.
Yapıştım.
Bir de böyle tatlı bir kedimiz var bizim. Biz bunu biraz tıraş ettirdik. Çünkü tüyleri çok dökülüyordu. Bir de yediği mamayı galiba.
Isırıyor.
Happy hiç sevmedi yediği mamayı. Maması yaramadı, ona değiştirdik mamasını.
Oy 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 oy.
Bak bak bak. Böyle tatlış bir kedimiz var. Fransa'ya giderken bunu da götürmeyi düşünüyoruz yanımızda.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Tüylerini kısalttık. Göster bakayım bize.
Çok güzel bir şey yapacağım ama siz bunu inanılmaz seveceksiniz.
Hadi bakalım göster bize.
Gelin buraya.
Heyecanlıyız. Hepimiz bekliyoruz. Hepimiz heyecanla bekliyoruz.
Böyle yaptınız ya.
İpek ne yapacak? Arkadaşların da böyle yapıyor mu acaba evde? Salonlarını jimnastik salonuna çeviriyorlar mı acaba? Ben soruyorum annelere. Ha, çocuklara da soruyorum.
Bilmiyorum.
Siz de böyle yapıyor musunuz evde? Salonunuzu böyle jimnastik salonu olarak kullanıyor musunuz çocuklar? Soruyorum onlara, yorumlara yazsınlar.
Bir de size bir şey göstereyim mi?
Hadi göster.
Son bir tane yapacağım ve amut yapacağım, takla yapacağım, öne köprü yapacağım.
Oo. Hadi bakalım göster bize, bekliyoruz. Of of of, esniyoruz böyle. Esniyoruz.
Hop. Şimdi ilk önce bacaklarımızı esnetelim.
Esnetiyoruz.
Bacaklarımızı esnetiyoruz. Bakın arkadaşlar, bacaklarımızı esnetme nasıl? Anne göster.
Ben gösteremem. Sen göster. Nasıl esnetiyorsun bacaklarını?
Böyle.
Öyle.
Jimnastik yap.
Jimnastik evde. Harika. Başka?
Bu. Buna inanılmaz bayılacaksınız, şaşıracaksınız.
Oo, bakın çocuklar, siz de böyle yapabiliyor musunuz? Evde denemeyin tek başınıza. Biz bunu kaç gündür böyle çalışıyoruz, esniyoruz değil mi İpek? Ay ay ay, bir yerini açtacaksın. Kalk kalk kalk. Ay ben de yokum oralarda. Of, bu kadar jimnastik yeter bence bugün.
Şimdi armut. Şimdi armut.
Amut mu? Amut mu? Nasıl oluyordu amut?
Armut.
Ha. Bakalım.
Şimdi armut yapıyoruz.
Eyvah, bütün şeyler yerinden kıpırdadı.
Şimdi armut yapıyoruz.
Şimdi amut zamanı.
Armut zamanı. Armut zamanı.
Hadi bakalım.
Armut zamanı.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım, Happy görüyor musun? İpek bir prenses oluyor, bir böyle canavara dönüşüyor ya.
Armut yapalım hadi.
Hadi amutu yap artık. Arkadaşlar da bekliyor sabırsızlıkla amutu. Göster bakayım bize ne.
Ya nasıl kendim göstereyim?
Ha, sana yardım mı edeceğim ben? Tamam. Hadi bakalım, koy ellerini yere. Ben de seni yakalamaya çalışayım. Ayağını uzat bana.
Böyle birlikte amut yapıyoruz. Kal böyle, seni çekeyim göstereyim nasıl yapıyorsun. Bak amut böyle oluyormuş. Böyle. Tamam, amutu da yaptık. O zaman arkadaşlarımıza ne diyorduk?
Hayır daha ben tek başıma yapacağım bir de.
Ayıcığı da eve gönderdik. Evet, tek başına yapacaksın ama tek başına yapman için de biraz daha çalışman lazım. Çalışalım, öyle gösterelim. Bu arada bacaklarını göster arkadaşlarımıza nasıl olmuş. Biraz iyileşti bacakları ama hangisi daha etkiliydi İpek? Aloe vera mı, Hindistan cevizi mi?
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi değil mi?
Bakar mısın?
Fark ettik ki Hindistan cevizi gerçekten cildimizi nemlendiriyor ve yaralarımızı iyileştiriyor.
Ve size bir şey göstereceğim.
Hadi göster bakalım.
Bakar mısınız? Bakın şimdi ben size bir şey göstereceğim.
Göster.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ben böyle takla attım. Takladan köprü yaptım bir kere anneannemin evinde.
Evet, biz o shortslarda atmıştık onu, hatırlıyor musun? Shortslarda atmıştık arkadaşlara. Baktılar, eğer shortlarımıza baktılarsa orada İpek takla atarken öbür tarafa böyle köprü oldu, değil mi?
<laughs>
<laughs> Anneannesinin evinde Fransa'ya gittiğimizde.
Çok komik.
Evet, çok komikti gerçekten.
Vallahi çok komikti. Ben oraya güle güle yaptım bak.
<laughs>
<laughs>
Evet, çok gülmüştük. Çok komikti. Hiç beklemiyorduk İpek'in köprü yapmasını, değil mi?
Evet. Ve size bir şey göstereceğim.
Evet. Bir şey daha gösterecekmişiz. Biz bitiremeyeceğiz bu videoyu herhalde.
Evet.
Bu arada evin her yerini dağıttık. Her yer dağıldı. Ben İpek'in okula başlamasını bekliyorum dört gözle.
Tamam.
İpek de bekliyor. Çok heyecanlı.
Beklemiyorum. Heyecanlı bile değilim.
Heyecanlı bile değilmiş ya.
Okulu özlemedim.
Okulu özlemedin mi?
Hayır.
Bütün çocuklar mı öyle acaba? Ha? Bütün çocuklar mı okulu özlemiyor? Okul özlenmez mi ya? Ne kadar güzel şeyler öğreniyoruz. Okumayı öğreniyoruz, yazmayı öğreniyoruz, saymayı öğreniyoruz.
Ben saymaya biliyorum.
Biliyorsun, Türkçe de biliyorsun, Fransızca da biliyorsun. Hadi arkadaşlarımıza Fransızca say.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
7, 8, 10, 9, 8,
Evet, bir de İngilizce say. İngilizce de biliyoruz. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 9, 19.
17, 18, 19, 20.
Size bir şey göstereyim mi? Anneannem de yaptığımı göstereyim mi?
Göster bakayım anneannen neler yaptın sen.
Bakın şimdi böyle ayağım şöyleydi. Bir anda kendimi hızlı attım. Arkaya doğru şöyle.
Köprü oldun ama biliyor musun tehlikeli İpekçim bunlar. Bunlar jimnastik salonlarında yapılması gereken şeyler. Tamam mı? Esneme hareketleri yapılır. Ufak tefek jimnastik hareketleri yapılır ama böyle köprü möprü amut evde yapmamak lazım. Çünkü altta yumuşak şeyler yok.
Arkadaşlar.
Yumuşak şeyler oluyor jimnastik salonlarında. Burada yok bak, zemin sert. Canını acıtırsın.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Göster. Yumuşak şeyler göster arkadaşlar. Şimdi evde denemeye çalışırlar. Sakın denemesinler evde. Tamam mı annem?
Bakın şimdi.
Heh. Allah'ım. Böyle esniyoruz biz. Hı.
Ve bir de son hareketim.
Son hareketimiz, sonra da arkadaşlarımıza başka bir videoda görüşürüz. Maceralarımızı takip edin. Bizi takip edin.
Ve ben tek başıma amut yapacağım.
Tek başına İpek burada amut yapmaya çalışırken vedanı da yap. Arkadaşlarımıza ne diyorduk? Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun.
Arkadaşlar hemen abone olmayı unutmayın. Ve aşağıda hemen tıklayın.
Hemen aşağıda, evet hemen aşağıda bize abone olun arkadaşlar.
Hemen tıklayın hemen.
Hemen tıklayın arkadaşlar. Like'ınızı da atın. Bize abone olursanız neler yaptığımızı, Fransa'ya yolculuğumuzu, Afrika'ya yolculuğumuzu ve başka yerlere yolculuğumuzu ve hayatımızı, yaşadıklarımızı, her şeyi takip edebilirsiniz. Hadi bay bay diyelim. Bay bay. Biz amut yapmaya...
Bay bay.
<laughs>